Profesör Doktor Vedat Işıkhan salonumuza teşrif etmişlerdir efendim.
Her yıl onlarca ülke sosyal güvenlik ve genel sağlık sigortası sistemimizi yerinde incelemek için ülkemizi ziyaret ediyor. Türkiye yüzyılında destan yazan kahramanlarımızın her zaman yanında olduk. Rehberlik ve denetim yoluyla günden güne gerileyen kayıt dışı istihdamla mücadeleye devam ediyoruz. Kayıt dışı oranını yüzde elli ikiden yüzde yirmi altıya düşürdük.
Çalışma hayatının, Sosyal Güvenlik Kurumumuzun siz değerli paydaşlarıyla bir arada bulunmaktan dolayı bugün büyük bir mutluluk duyuyorum. Davetimize icabet ederek programımıza katılan siz kıymetli misafirlerimize tekrar teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Sosyal Güvenlik Kurumu personelimiz başta olmak üzere sosyal güvenlik alanında çalışan, emek veren herkesin Sosyal Güvenlik Haftası'nı tebrik ediyorum. Bugün aslında her birimiz en önemli anayasal haklardan birisi olan sosyal güvenlik hakkını temin eden büyük bir sistemin parçası olarak burada bulunmaktayız. Bilindiği gibi güvenlik duygusu insanı hayata bağlayan, toplumsal yaşamı sürdürülebilir kılan en önemli ihtiyaçlardan bir tanesidir. Dolayısıyla bu ihtiyaca yönelik sunulan her hizmet doğrudan insan yaşamına dokunmaktadır. Bu alanda dünyada çok az ülkenin ulaşabildiği, gelişmiş ülkelerin dahi başaramadığı gurur verici bir başarı hikayemiz var. O da vatandaşlarımızın tamamını kapsayan, hiçbir insanımızı dışarıda bırakmayan genel sağlık sigortası sistemimizdir. Biz buna Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle Türk mucizesi diyoruz. Kıymetli katılımcılar, Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderlik vasfıyla hayata geçen, geçmiş yıllarda hiçbir hükümetin cesaret edemediği sosyal güvenlik reformu ile bugünü ve yarını öngören, çocuklarımızın hatta torunlarımızın geleceğini garanti altına almayı başaran ve tüm dünyanın gıpta ile izlediği bir sosyal güvenlik sistemi kurduk. Hep birlikte tanıklık ettiğimiz üzere güçlü ve kapsamlı bir sosyal güvenlik sistemi toplumumuzun geleceğe daha güvenle bakabilmesini sağlayacak en önemli unsurlardan birisidir. iki binli yıllara kadar ülkemizde sosyal güvenlik alanında uzun yıllar mali dengeler gözetilmeden uygulanan politikalar ne yazık ki vatandaşlarımızın en temel hakkı olan sağlık hizmetlerini ve sigorta hizmetlerini adeta bir çile haline getirmiştir.
O yılları hepimiz çok iyi hatırlıyoruz. Sosyal güvenlik sistemimizde ortaya çıkan finansal ve yapısal sorunlar bu alanda reformların yapılmasını da kaçınılmaz hale getirmişti. Ülkemizde iki binli yılların başından itibaren gerçekleştirdiğimiz sosyal güvenlik reformu ile vatandaşlarımızın yaşam kalitesini iyileştiren bir başarı elde edilmiştir. Dünya sosyal güvenlik tarihinin en önemli reformlarından biri olan adil bir sistemin temelleri atılmış, vatandaşların sisteme duyduğu güven ve bağlılık gün geçtikçe artmaya başlamıştır. Sosyal güvenlik reformunun hayata geçmesiyle finansal yapı güçlendirilmiş, sosyal güvenlik kapsamı genişletilmiş, sosyal sigortacılık ve sağlık alanında büyük mesafeler kat edilmiştir. Malumunuz emekli sandığı, Bağkur ve S S K olmak üzere üç farklı kuruma prim ödenmesi şeklinde ilerleyen bir sosyal güvenlik sistemimiz mevcuttu. Bu sistemde prim ödenen kuruma göre sunulan hizmetler de farklılaşmakta, özellikle sağlık hizmeti sunumunda insan onuruna yakışmayacak ayrıştırmalar ve manzaralar oluşmaktaydı. Nitekim hastane kuyruklarında, ilaç sıralarında hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sosyal güvencesi olmadığı için cenazesini dahi alamayan insanlarımızın yaşadığı o sahneler hala hafızalarımızdadır. Sosyal güvenlik reformu ile kapsam, norm ve standart birliği açısından karmaşık ve dağınık yapıya son verilmiş, Sosyal Güvenlik Kurumu çatısı altında sosyal güvenlik sistemimiz yeniden şekillendirilmiştir. Yapılan reform ile iki bin iki yılında kapsamı yüzde yetmiş olan sosyal güvenlik sistemimiz bugün itibariyle tüm vatandaşlarımızı şemsiyesi altına almıştır. Sosyal Güvenlik Kurumu kuruluşundan itibaren insana hizmet odaklı, teknolojiyi en iyi şekilde kullanan, dijital dönüşümünü gerçekleştiren, kapasitesini güçlendirmiş, paydaşlarıyla diyalog halinde olan ve vatandaş memnuniyetini sürekli artırmaya amaçlayan bir kurumumuz olmuştur. Sosyal güvenlik reformunun hayata geçirilmesinden bugüne emeklilerimiz, sigortalılarımız, işverenlerimiz başta olmak üzere kurumumuzca aylıkları ödenen tüm vatandaşlarımız için buradaki konuşmama sığmayacak kadar birçok faaliyete imza attı. Kıymetli katılımcılar, Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de Covid on dokuz pandemisini yaşadık. altı Şubat depremleri ile asrın felaketinden etkilenen çok sayıda vatandaşımız oldu. Bu dönemde sosyal güvenlik yönü ile hem sigortalıların hem de işverenlerin yanında olduk. Prim teşvikleri ile işverenlerimizin prim yükünü azaltarak istihdama destek olduk. Asrın felaketinde ve diğer doğal afetler karşısında zora düşen vatandaşlarımızın prim ödemeleri konusunda yaptığımız düzenlemeler ile yaralıların sarılmasına katkıda bulunduk. Pandemi döneminde hayata geçirdiğimiz düzenlemeler ile S G K alacaklarını yapılandırarak salgın döneminin olumsuz etkilerini en aza indirgemeye gayret ettik. altı Şubat depremlerinde bölge illerimizde ve ilçelerinde yaşayan vatandaşlarımız için sağlık hizmetlerine ve ilaçlara erişimde yaşanacak mağduriyetlerin önlenmesi amacıyla birçok tedbiri vakit kaybetmeden hayata geçirdik. Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya illeri ile Gaziantep, İslahiye ve Nurdağ ilçelerinde vatandaşlarımızdan katılım payı alınmaması ve sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştıracak uygulamalarımıza hızlı bir şekilde müdahale ettik.